Okuma metinleri okuyoruz. Kalem. Emel, kalem al. Kalemi eline al. Ali, o kalemi alma. O kalem kimin? O kalem Mine'nin. Ekmek. Mert, ekmek al. On tane ekmek al. Aman onları elleme. Kirli ellerinle elleme. Ela, ekmekleri kirletme. Temel. Temel, o at kimin? O at Mert'in atı. Temel, ata elma atma. Otları ata at. Minik atı. Market. Mine marketten al. Marketten ekmek al. Kemikli et al. Ata renkli elmaları al. Minik lokumları al. Limon ile marul al. Olta. Onat olta al. Okan'ı nane. Okan nane ile ot al. Anne, nane on T L. elli T L'lik nane al. Kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.